Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün PK XD'de Witch Village'ına ne gibi petler alabiliriz? Bakalım bebek Witch Village'ına hangi petleri alabileceğiz. Şimdi hemen bir takas adasına geldim. Partiye gelmiyorum çünkü hiçbir şey vermiyorlar. Şimdi ileride biraz izleyin, hemen bir istek at kabul ediyorum. Hemen Witch Village'ımı koydum. Ya arkadaşlar bazen yaptıkları şeye gıcık oluyorum. Bu işareti yapıyorlar ve hemen onaylıyorlar kötü bir pet koyup. Yani neden onaylıyorsunuz? Şimdi hoşça kal diyeyim, kalp koyayım. Yani bu arada bu videoda part 2 olacak arkadaşlar. İleriki part 2 inşallah çekmeye çalışacağım diğer videoda. Bu arada bu videoda çamurcunu dönüştürmeye çalışacağım bir süreden sonra. Çünkü ayıcıya dönüştürdüm bir pete. Şimdi ayıcığımla geziyorum. Genellikle ben takas atmıyorum arkadaşlar. Yani çoğu zaman ben takas atarım ama burada birinin takas isteği atmasını bekliyorum. Biliyorsunuz değersiz bir peti değerli bir pete çevirme videosu çektim ama yüklemedim. Bilmiyorsunuz yani. Pet takas yapmaya çalıştım ama asla yapamadım. Yani şimdi çıkalım. Ya çok tatlı bebek ayıcıklar ya. Şu anda hemen Aysu 04. Aa, benim kanalımın ismine benziyor. Getir bende var. Efsanevim çok az var. Kasabilirim ama verdim efsanelerimi. Bana göre değer fark etmiyor ama herkese göre fark ediyor. Ya, belki başkalarına da fark etmiyor olabilir. Yanlış yere girdim. Yani böyle de takastan çıkılmaz ya. Direkt patlıyor. Neyse çıktıysa da çıktı. Çıkabilir. Ara sıra ben de çıkıyorum tabii ki de. Hemen Hatice diye bir istek attı. Bu arada arkadaşlar çok sahteler var. Bir takas adasında iki tane sahte buldum yani. Seviyesinden zaten olduğu sahte olduğu anlaşılıyor. Burada bir çamurcunumu bulamadım. Yanlış yazdım falan yani. Orada değil hatta yanlış yazdım. Bir ara çamurcunum yok sanıyorum parlak. Çamurcunu değiştirmeye çalıştım da parlak bu arada demiş miydim bilmiyorum. Evet koydum. Çamurcuna belki okeyimdir. No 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 baby gonna. Witch Village'ını veremem yani. O kadar da değil. Baby. Bu arada Witch Village'ını bugün aldım. Takasta. Evet. Şimdi bakalım.
Bu arada ayıcık verip almadım. Şimdi başka bir takas adasına geldim. Şöyle herkes havadan düşüyor. <laughs> Maşallah. Ya elmasım yetmiyor benim şu yandaki yoldaştan almayı. Neyse almayacağım zaten. Benim arkadaşlar 400 elmasım vardı. Hatta 200'ünü harcamışım. Normalde benim şu an 640 elmasım, 700 elmasım olurdu biriktirseydim biraz daha. Ama harcadım dayanamayıp bir günde 400 elmas harcadım. Yanlışlıkla bir ayıcığımı koydum. Aha, burada çok güzel şeyler yaşanıyor şu anda. Hediye ver al diye bir pet var. Binek uyku ayıcığı. Daha fazla baloncuk diyecek. Kes. Evet diyor. Ve vereceğim petlere bakın. Daha fazla baloncuk tek vereceğim petler. Değersiz bir pet koyacağım direkt. Uğraşamam, değerli petlerimi veremem yani. 90 petim vardı, yine 85'e düşecek ya. Of. Neyse en azından kedilerimi ve tavşanımı verdim. Başka kedi... Efsane daha fazla baloncuk. He he, başka canım başka. Allah Allah. Burada bir de onaylıyor. Onaylıyor, fark etmedim o zaman. Takas geri istek attı. Hemen petleri koy. Koy koy koy. Yani zaten benim kedi koleksiyonu yapıyordum. Neyse bozuldu koleksiyon. Sorun yok. Bakalım verecek mi? Onaylayalım ve ver. Verdi. Binek uyku ayıcığı aldım. Benim zaten bir tane vardı. Bunu binek sırarayıcına çevirmek istiyorum. Bunu bu arada binek sırarayıcına çeviriyorum arkadaşlar ben sonradan. Şimdi binek uyku ayıcığım oldu. Şöyle göstereyim hemen. Böyle. Böyle bir istek atıyor. Hemen koyalım, yapıştıralım ayıcığımızı. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup videolarıma beğenirseniz çok sevinirim. Sizler için çok uğraşıyorum. Şimdi.